Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Orhan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar gece 3'te Kötü Colette'yi çıkaracağız. Kötü Colette'i Brawl Pass bitirdim. Kötü Colette geldi. Bugün gece 3'te Kötü Colette ile oynayacağız. Bakalım başımıza cinler, şeytanlar gelecek. Bir müzik sesi geliyor tam olarak şu an. Vallahi bilmiyorum, bir bu böyle bir şarkı geliyor arkadaşlar. Duyuyorum. Kulaklıkta müzik açık değil. Bir yerden bir müzik geliyor. Bir şeyler oldu. Bak Kötü Colette dedik, bir şeyler oldu. Hadi hayırlısı. Kötü Colette dedik arkadaşlar. Başımıza gelmeyen kalmayacak böyle. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Kötü Colette'yi alalım bebeğim. Dur. Dın dın. Yani bu müzik nereden geliyor bulacağım arkadaşlar. Bu müzik nereden geliyor bulacağız. Hadi bakalım. Şimdi ilk önce ben yeni rozetimi alayım. Kötü Colette rozeti. Ananı avradını ya. Kötü Colette abi. Gece 3'te Kötü Colette oynanır mı? Frank. Frank'ın emojisi geldi. Teşekkürler. Brawl Stars'a buradan yürekten teşekkürler
Kes lan amına kodumun oğlu.
ediyorum. Evet arkadaşlar, Kötü Colette alacağız. Şeytanlar bizi basacak mı onlara bakacağız. Şeytanlara basacak mıyız ya da biz mi şeytanlara basıyoruz arkadaşlar? Biz mi?
Sen kafayı sıyırmışsın.
Biz mi şeytan? Sinsi ayakkabı. Yani bu çıkmasa da olurdu yani. Çok da, çok da umurumuzda. Şimdi Kötü Colette'yi açıyoruz. Uf, şeytan geldi, şeytan. Özel bir ses efekti falan var mı bundan, merak ettim. Şimdi ben Colette'yi basayım var. <laughs> Tövbe estağfurullah. Bastı bastı bastı. Colette neredesin? Colette'yi yıldız puanı basıyoruz şu an. Colette yıldız puanı. Colette'yi 9 seviye yapabilecek miyiz? Colette yok artık. 664 altın aldık. Onun nedenini anlayamadım şu an. Ama birazdan anlayacağım. Şeytan gece 3'te Kötü Colette. Ama Colette'yi bulamıyoruz arkadaşlar. Çok karakterim var biliyor musun? 4 tane efsanevi eksik ya. 4 tane Arkadaşlar duygusal anlar yaşanıyor. <laughs> Amber. Allah'ım bende neden yok Amber. Arkadaşlar madem 4 tane efsane. Kole bizim kromatikler full ya. Efsaneviler zaten sevmezdim yani. Efsanevileri ben zaten yani hiç sevmem. Efsanevi karakter çıksa oynamam bile oyunda yani o derece arkadaşlar. <laughs> Efsanevi. Bir sen değil olmuyor abi. Bir sen olmaz ki. Bütün efsaneviler bir Leon çıkmadı. Yani arkadaşlar ben zaten <laughs> normalde de efsanevileri sevmem. Leon falan çıksa oynamam bile. O derece arkadaşlar. Leon kim oluyor abi? Burada Colette varken Leon kim yani? Tabii değil mi? 8 ve 9. Full dedik arkadaşlar. Hadi bakalım. Kötü Colette'yi de aldık mı? Kötü Colette. Tamamdır. Ve kötü Colette ile başlayalım arkadaşlar. Gece 3'te kötü Colette ile oynarsak başımıza cinler gelir mi? Cidden ben merak ediyorum. Cinler gelecek mi? So magical baby. Gel lan gel. Zıbıdık. Ulan ben yükleri bari alayım ya. Salak ölecek ya. Başıma bela ya. Gel gel. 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 Şeytanlar gelecek yoksa bak. Allah Allah. Aldım bunu da. Hoppala. Hoppala kardeş. Şimdi odaklandım arkadaşlar. Dıt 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 dıt. Gaza geldim durun. Gelin lan hepiniz gelin lan. Dıt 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 dı dı dıt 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 dı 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 ne ne. En azından dördüncü oluyoruz. Kötü Colette. Ama arkadaşlar başımıza bir şeytan geldi mi şu ana kadar? Gelmedi. Ben Brawl Stars gece 3'te oynarım bile. Hiç umurumda bile olmaz. Hiçbir şey başıma gelmedi. Gayet normal. Normal bunlar. Jail anımızı bellidi falan mı desem. <laughs> Demek öyle emoji atarsın ha. Tamam kardeşim. Ben de şey kızgın emoji atıyorum. Kızgın. Seni öldürebileceğimin mesajını veriyorum. <laughs> Bütün atışlar boşa gitti arkadaşlar. Hayırlı olsun. Arkadan bir dıngıl sıkıyor. Gel abi. Gel. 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 Gel aslanım gel. Jail'in yanına gitmiyoruz. Jail korkunç bir karakter. Yaşlı dede. Git buradan. Yaşlı dede. Bas lan. Bas git lan. Sıra. Dedelere burada yer yok. Yaşlılara yer yok yaşlara. Yaşlara yer yok demiştim be bro. Yaşlara yer yok dedik arkadaşlar. Yaşlara bu. Şaka şaka. Yaşlara her zaman sen. Ama Jail hariç. Tabi tabi. Bak orada bir Colette. Kardeş Colette. Oo bu ne lan? Olaya bak. Olaya bak. Burada iki tane karakter çakışıyor. Hemen geldik olayı müdahale ettik arkadaşlar. Bak bu beni alır. Bu beni. Abi ben saygılıyım. Colette'ye destek çıksam mı ki ya?
Ulan. Lan destek amaçlı bir şey atalım dedik. Gel lan buraya. Zıbıdık. Sen bana sıkıyorsun, ben sana sıkamaz mıyım he? Gece 3'te oynuyoruz. Bak şeytanım bak bak git lan buradan. Deperim ha. Şeytan deper arkadaşlar bu arada. Oğlum. Ne salak bir şeysin sen ya. Bir git. Teşekkür ederim Piper. <laughs> Piper valla valla. Selamünaleyküm. Dıt dıt dıt. O efekt gelsin. Dıt dıt dıt. Ama sonra kimi alacağım ki o efekti şu an? Of çaktım bir tane. Selamun aleyküm. Allah. Pff. O efekt gitsin arkadaşlar. O şarkı. TikTok şarkısı. Selamun aleyküm deyip böyle dalıyor. Tamam tamam kardeşim sensin. Vurarsın vurarsın he. Ben malım. Ben malım. Piper beni vursun var ya, götümü açacağım burada. Allah belanı. Oğlum adam 11 yük kasmış lan. Au! 11 yük mü? What the fuck? Hala oyunda. Hesaplaşmaya kaldık. Bana bulaşma, bana bulaşma kardeşim. Ben bak gariban kızıyım ben. Gariban. Ben şeytanım, bana uğraşmayın. Ben geri döner sonra ben hep arkasından gideceğim. Vur vur. Vur vur aslanım vur. Vur vur vur. Hadi be, alamadık be. Tam odaklanmıştım be. Canı tam azalmıştı ha. Ulan lanet olsun hayat, lanet olsun güzelliği. Abi şu şeytanlığı görüyor musun? Onun avradını korktum ya. Bu ne oğlum? Bunu gece görsem korkarım lan. Harbi diyorum, bu ne? Tövbe bismillah. Şu tipe bak Allah'ım, normal tipi. En azından bu normal bir insana benziyor. Bu ne? Çok kötü bir karakter arkadaşlar. Şeytan, şeytan, dosta güven, şeytana güven veriyor. Dosta kork, düşmana korku, dosta güven veriyor. Kötü Colette. Tabi arkadaşlar hep böyle. Kötü Colette'ti çünkü. Tamam kardeşim bağırma. Bağırma milletin içinde lan. Zınk. Ben full Colette'deyim ona göre bak ha. Bıçık bıçık. Oğlum Amber'i nasıl öldürebiliyorlar lan? Yeteneğe bak, Amber ölüyor ha. Amber ölümsüz gibi bir şey zaten. Hani kardeşim sen bak, benim arkadaşı öldürmüşsün. Tebrik ederim ya. Bravo bravo. İyi bok gideyim. Tamam. Benim Colette'yi öldürenlerin hepsinin intikamını alacağım. Özellikle Frank'ten intikam alacağım. Aa! Sen de bittin aslanım. Sen de şu an kendi hakkı rahmetine kavuştun Jail. Zaten yaşlısın. 90 yaşında adamsın. Hala Brawl Stars'dasın ya. Böyle bir şey yok. Ben hayatımda böyle bir şey görmedim ya. Ulan beni ne vuruyorsun? Gavat. Ben ne yaptım?
Ankara geçiyor derken ölüyorduk. Gel lan buraya, Ankara geçiyor. Aa, ölüyorum. Aa. Arkadaşlar çıldırdım. Çıldırdım. Kötü Colette'de 13. rütbede bu kadar kötü oynayan ilk insan benim. Kötü Colette'yiz, kötü de benim arkadaşlar bu arada. Ya şeytan şimdi gelip beni arkadan bassa. Ya beni bassa bir öldürse götüme bir şey yapsa, tövbe estağfurullah. Tamam kardeşim sen bravosun, tamam mı? Tamam mı? Bak. Zaten oynayamıyorum. Arkadaşlar ben Colette gibi karakterleri oynamıyorum. Çünkü Colette ultisini attığımda bir kalkan gelmesi lazım ama gelmiyor. Ve bu benim gayet sinirimi bozuyor. Bu ne yapıyor lan? Sen ne yapıyorsun birader? Sen ne yapıyorsun ya? Bu ok neden bu kadar kenarda? Ben bir kontrolleri bir düzenlemem lazım arkadaşlar. Bir saniye. Oğlum ölüyoruz lan. Helal kardeşim helal. Ben kaçar. Behlül kaçar kardeşim. Bak dönen tarak saldırısı. Bakın geliyor arkadaşlar. Dönüyoruz şu an. Sniper vuruşu. Motor çalışıyor sanki. Araba çalışıyor şu an. Şöyle gelelim azıcık. Bak mouse hareket ettim. Bak mouse. Dönen dönen yan yapacağım. Şaka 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 şaka. Zınk. Ulan arkamdan basılıyoruz arkadaşlar bakın. Kötü Colette'ye kötü bir karakter basıyor. Gözlerimi kapatayım. Arkadaşlar gece 3'te Brawl Stars oynamayın diyenler var. Kardeşim oynayın, hiçbir bok olmaz ya. Ben buradan garantisini ben garanti benim kardeşim. Gece 3'te Brawl Stars'ın hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Bu kötü Colette'yle oynadık. Kitabı hareket kitabı bak. Uçuyor anasını satayım. Böyle bir şey yok. Tövbe bismillah. Sen mi yönetiyorsun lan onu? Şeytan arkadaşlar. Bu tek gözlü mek gözlü korktum. Kendinize bakın, hoşçakalın. Bye.